Evet, neredeyse bitti. İşte gitar böyle olmalı. Hadi bakalım. Aa, bu ne böyle? Sağır olacağım şimdi, yardım edin. Hey, telefonum. Neler oluyor? Aa, hayır. Kaçın. Aa, neredeyim ben? Of ya, iğrenç. Bu ne balçık böyle? Odaya bir bakın. Ah, yüzüm bu pislikle kaplı, iğrenç. Mabel, her şey senin yüzünden. Benim yüzümden mi? Şimdi sana kimin suçlu olduğunu göstereceğim. Bu kimin telefonu? Öyle mi? Her şey senin gitarın yüzünden oldu. Ne? Eğer sen olmasaydın patlamazdık. Bu sensin. Hayır. Bekleyin. Bir planım var. İşte burada. Bakın, bir oda yapacağız ve harika tadilat olacak. Harika bir plan. Hoşuma gitti. Ah, bu iğrenç şeyden kurtulmamız gerekiyor. Pekala, durumu düzeltirim o zaman. Vay be, harikaydı. Artık benim sihirimin zamanı geldi. İşte bu kadar. Daha iyi oldu her şey. Düşen her şeyi kaldıralım. İşte böyle. Bu bitkiyi de yatağı da kaldıralım. Harika oldu. Kızlar, harika bir büyümüz var değil mi? Bir saniye. İşte böyle tam gereken. Buraya koyalım. Hmm, bunu da kaldıralım. Ağırmış. Buraya koyalım. Sanırım başardık. Çalışmaya devam ediyoruz. Ay, çok ağırmış. Tamamdır. İyi iş çıkardık. Evet. Şimdi. Aa, bu ne böyle? Hey, bunu bana ver. Hey. Tamam, öyle olsun. Beni çalışmaya zorluyorlar. Ama neyse. Çalışalım, vuralım. Ay, aa, bacağım acıttı. Ah, al bakalım Mabel. Buraya koyalım. Şimdi ise tornavidayı kullanalım. Harika. Şimdi kızlar, hadi hareket edin. Ay, çok yoruldum. Bunu da buraya koyalım. Hepsi orijinal oldu. Vay be, ne kadar rahat. Hmm, ama sanırım bir şey eksik. Dudaklarımızı boyayalım.
İşte tam ihtiyacım olan şey buydu. Vay be, bir fikrim var. Hadi rahat yuvamızı rujla süsleyelim. Çok güzel ve renkli olacak. Bence çok tatlı. Süper. Ne kadar havalı. Hmm, benim başka bir fikrim var. Bana bazı bileşenleri karıştırmam gerekecek. İşte böyle. Ne yapıyorsun sen yine? Her şey yolunda. Kızları korkuttum biraz. Ama bakın ne kadar güzel bir renk elde ettik. Şimdi ise bir sprey şişesine ihtiyacım olacak. Böylesi daha kolay olacak. Hadi püskürtelim. Baksanıza çok tatlı oldu. Dikkat! Şimdi eğlence başlıyor. Aa, hayır! Pekala, başlayalım. Şimdi de güzel yatağım olacak. Rengarenk ve çok parlak. Tam istediğiniz gibi. Her şey bitti mi? Vay be! Çok iyiydi. Tam isabet. Aslında her şey rahat ama bir şeyler eksik bence. Ah tabii ya. Peki ya eğer... Bu gereken değil, bu da değil. İşte bu ihtiyacım olan şey. Onu buraya asacağız. Şimdi sabitliyoruz. Ve buradan. Ve buradan. Buraya da asalım. Vay be, Mabel kendini soyutlamaya mı karar vermiş? İşte bu gerçekten daha iyi. Neredeyse unutuyordum. Büyü kitabı. İşte burada. Benim büyümü dinleyin. Yarasalarım, sizi çağırıyorum. Bana uçun. Hemen şimdi gelin yanıma. Mükemmel görünüyor. Her şey hazır. Gitarı da buraya koyalım. Vampir sırıtışı. Bu harikaydı. Vay be. Çok keskinler. Tam bendeki gibi. Vay be, ne kadar havalı. İyi iş çıkardın. Pekala. Bende harika bir dergi var. Pekala. Hmm, bu değil. İşte bu sanırım. Evet. Hadi şu güzel tabutun bir an önce şeklini keselim. Bakın ne kadar havalı görünüyor. Tamamdır. Hadi onu açalım. Vay canına. Bir duvara asalım.
İşte böyle. Şimdi kalp şeklinde tabutlar var. Böylesi kesinlikle daha iyi. Şimdi ise bir fikrim var. Biraz fiyonk ekleyelim. Merhaba. Burası benim yuvam. Bunu görebiliyor musunuz? Aa, ne güzel bir kumaş. Kesinlikle alacağım. Hadi. Ne yapıyorsun? Olamaz. Ne? Aa, güneş ışığı. Ne? Hayır. Ne kadar korkunç. Çok kötü. Of. Ha, anladım. Bir saniye. Çabucak kapatmam gerekiyor. Ah, nasılsınız? Sanırım atlattık. İşte böylesi daha iyi. Ve bu kumaş hala havalı. Onu kendime alacağım. Buraya asalım. Güzel oluyor. Fena değil kız. Şimdi her şey çok havalı. Ne? Şimdi sıra bende. Hadi kutuları şuraya koyalım. Şimdi de kitapları. He, çok iyi. Çiçekler de. Bakın ne tür bir merdivenim var şimdi. Çok iyi. Şimdi bazı notlar yazmanın zamanı geldi. Şimdi ilginç bir şey yapacağız. Yuvamızı notlarla süslüyoruz. Tüm duvarı kapladım. Evet. Aa, ve hayatımın aşkı. Aa, ilginçmiş. Kim var orada? Hmm. <laughs> Tamam, işte bu. Bakın. Buraya asacağım. Aa, her nasılsa bu kötü görünüyor. Burada da büyük gözlüklerimiz olacak. Harika bir ışık tutacak. İşte böyle. Aa, ne var orada? Aa, alt kat kaldı. Biliyorum. Şimdi çok havalı ve akıllı bir tahta yapacağım. Çok şey öğrenebilirsin buradan. Tamamdır, yazıyorum. Ve buraya asıyorum. Bir paspas. Buraya güzel çiçekler. Onlar yumuşacık yapacak odamı. Bir masa. Hadi gelin kızlar. Seve seve. Ah, ben nasıl aşağı ineceğim? Gerçi biliyorum. Gel buraya canım. İşte buradayım. Bak ne buldum. Süper pizza. Hadi kızlar saldırın. Evet. Çok iştah açıcı görünüyor. Hmm, leziz.
İyi iş çıkardık. Herkese merhaba. Bu inanılmaz. Merhaba. Sizi seviyoruz. Bunu başardık. Videoyu sevdiysen kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Yakında görüşürüz ve güle güle.